Buradayız abi.
Temine.
Buradayız. Tolga buraya gel istiyorsan. Omzuma. Efendim başınız sağ olsun diyelim. Yakın dostunuz Güllü Hanım talihsiz bir olay sonucu hayatını kaybetti. Bugün de son yolculuğuna uğurluyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Film film diyordu, hayatını filmini oynadı. Sonunu da unutulmaz bir şekilde, yani ömür boyu Güllü'nün bu vefat etmesi olayı insanların aklında soru işareti olarak kalacak. Çok hayalleri vardı, çok